Selamünaleyküm. Selamünaleyküm.
Selam, hoş geldin.
Hocam şu kuş pazarında videolayak da kızıyorlar yoksa ya.
Evet, hoş geldin bu arada.
Hoş bulduk. Abi bu Araplar
Evet abi.
bunlardan iyi uçan şuymuş gibi geliyor da yakışıklı gelmedi bana ya.
Kardeş Allah'ın yaratımına bir şey diyemez. Ne diyelim? Cenab-ı Allah öyle yarattı.
Yok canım şimdi bir de gözüne hoş görünme var yani. Mesela şimdi öbür tuttuğum daha yakışıklı, o biraz daha.
Görsel, tabii görsellik çok önemli.
Aynen. Kaç para abi kuşlar?
Abi 300 liraya var.
300 liraya var.
Evet.
Bir de ucuz olan var herhalde.
Kuşa göre, kuşa göre abi.
Kuşuna göre. Nasıl bu Araplar abi?
Güzel abi.
Ne yaparlar?
Seferli kuşlar.
Uçuyorlar diyor. <laughs> Anladım abi.
Takla kuşu, taklacı kuş.
Biliyorum taklacı oldun da. Aynen. İşte taban bir tabanla bağlamayla beraber 6-7 takıyor. Oynar falan yani nedir durum yani? Onu merak ettim.
Evet. Bir saat havada kalır.
Maşallah. Abi pazar olsun inşallah satarsın.
Teşekkür, kolay gelsin.
Buradaki ne delikanlı? Dumanlı. Bu kuşa dumanlı mı diyoruz şimdi biz? Evet. Kaç para kardeşim bu? 30 lira. Maşallah. İnşallah satarsın. YouTube kanalımın ismi Merdan'ın Köyü. Merdan'ın Köyü yazdım mı ben çıkıyorum. Selamünaleyküm yeniden. Arkadaşlar şurada bir beyaz perçemle bir tane de gök. Kaç para abi bunlar?
İkisi 500 lira.
Kuş da para etmeye başladı o zaman.
Tabii.
Etsin ya, milletin emeğine yazık oluyor. Hakikaten yazık oluyor.
Tabii, aynen öyle. Yemin kilosu olmuş 10 lira.
Aynen. O da kuru buğdayınki 10 lira.
Tabii.
Karışık alırsan 20 lira. Kaç bunların fiyat nasıl hocam?
Onların üçü 1200 lira.
Üçü 1200 lira. Şurada tek bir tane bizim burada çikolata denir.
İki tane var.
İki taneymiş.
Biri de şey Miro.
Anladım. Şu kaplama Miro. Miro da değil aslında, bu da kaplama. Yanar dönere ne istiyoruz abi? Buna ne istiyoruz?
İkisine 700 diyor.
İkisine 700. Ankara'da yanar döner dedikleri için öyle diyorum.
Orada da boş kutumuz var. Kuş alana kutu veriyor.
Boş kutuda 100 lira diyorsun.
Tabii.
Pazar olsun. Kolay gelsin. Seni göstereyim mi şöyle bir videoda? Gösterelim seni de. Pazar olsun. Arkadaşlar 2-3 hafta önceki videoda 5000 liralık kuş kaçıracağız falan hikayesi bu abiyle yaşamıştık. Pazar olsun, inşallah hepsini satarsın.
Selamünaleyküm. Bunlar ne tür abi ya?
Valla şu Adana, bu da posta mı?
O Adana değil, o posta diyebilirsin ona.
Posta.
Evet.
Üçünü de Hatay'dan getirdim de abim kuşçu bana dedi götür sat dedi.
Anladım. Kaç para?
Şuna 80 diyorum, şuna da 180 diyorum çiftine.
Maşallah. İnşallah satarsın. Kolay gelsin. Selamünaleyküm.
Şuradan
Bir çift gökümüzle başlıyoruz. Ne kadar abi? Fiyatlar nasıl?
Aha Uğur kardeşimizin kuşları. Uğur sana zahmet.
Uğur abi. Şu kuşlar ne kadar abi?
Ne kadar fiyat?
Şöyle bir fiyat söyle bana ya. He? 300. Burada bir çift rengi düzgün.
Maşallah ama güzel hayvanlar bak bunlar.
Aynen. Yok kuşlar güzel abi.
Onlar
Şurada şevapmış onlar da.
tamam 250 liraya. Alacak mısın? Sana 200 lira dayı. Aldığın para bile değil. 200 lira.
Şevaplar 200 lira. Şurada gene karışık oyun kuşu var. Bu şevaplar niye böyle ucuz ya?
Vallahi bilmiyorum. Buranın oyun kuşları için buranın biraz besleyiş tarzına ters.
Bunun da oynayanı iyi taklatıyor ya.
Yok bu başka yerlerde ama bunlar burada tutulmayan bir cins ya.
Aynen öyle.
Yoksa yani hayvanlar kötülüğünden değil. Hayvanlar güzel ama.
Ya her malın kendince yeri değeri oluyor. Bu hayvanların paçası falan böyle şalvar diyorlar. Dolu olanlarla yani ev araba parası isteyenler var.
Var.
Tabii adam ondan anlıyor ama yani biz anlamıyoruz.
Onlar biraz aynen onlar biraz sokak türüne giriyor.
Aynen. Aynen öyle abi. Muhabbet kuşları ne kadar abi bilginiz var mı?
Uğur'um bunlar ne kadar? Muhabbetler ne kadar? Muhabbet kuşları.
Abi 150 onlar.
Kafesiyle, kafes.
150 lira.
Kafesiyle beraber kafes sattık değil abi ya.
Kafesini de sat, kafesini de sat.
Kafessiz 150 iki tanesi.
He? Benim değil abi la.
Kafesiyle de 200.
Kafesiyle beraber kaç lira? 300 lira abi kafesiyle.
Kafesiyle beraber de 300 lira. Abi pazar olsun, kolay gelsin. Arkadaşlar kuş pazarında da şöyle bakıyoruz etrafta ne var diye. Kim?
Allah'ın seversen çek.
Kırıkkale'nin ben tanımıyorum.
Kırıkkale'nin en iyi kuşçusu. Ayrılırsa tanır işte. Dünya tanır.
Ya ben tanımayınca Kırıkkale'nin en büyük kuşçusu olamaz bir kere. Niye ben tanımıyorum?
Meraklı YouTube'a.
<laughs> Buralar boşmuş arkadaşlar. Şaka yaptım bu arada ya. Abim doğrudur. Kırıkkale'nin en büyük kuşçusudur. Ona bir lafım yok.
Çek yine de kuşunu. Çek çek ama. Şu var ya.
Orada
Çektin mi? YouTube'a at onu bak.
tabii YouTube'a atacağım abi. Abi pazar olsun, kolay gelsin. Hemen videoyu da kapatalım. Videoyu kapatmadan şuradan şu papağanları da öğrenelim. Selamünaleyküm. Hocam bunlar kaç kuruş ya?
1750 abi.
Çifti mi? Bu alttakinin kafasının kel olmasının sebebi yavruluktan mı? Tüyden.
Tüyde.
Bilmediğimden soruyorum yani tamamen. Maşallah.
Bu kanaryalar.
Manilalarımız.
Ya ben bundan 2 tane aldım, besleyemedim ya.
Kanarya hassas bir hayvan. Muhabbet gibi değil.
Evet.
Çok hassas bir hayvan. Dikkat edeceğim ona.
Ya biri dedi işte ona bir şey dinlet. Biri dedi şöyle öter. Biri yanındaki şundan etkilenir.
Eşli bir şekilde zaten dinletsen de boşa dinletirsin.
Ben dedim
Tek dinletirsin.
o kadar etkilenmiyorum dedim ya. Bu neymiş dedim. Verdim birine gitti. Kaç para abi?
800 lira.
800 lira maşallah. Şurada albino muhabbetler var. Maşallah. Bunlar kaç kuruş hocam?
Bunlar da 250.
250. Aşağı doğru iniyor hepsi öyle. Fiyat da aşağı iniyor mu biz aşağı indikçe?
Aşağı inek yok.
Maşallah. Şurada sarılar var. Buralar 300 liraymış. Şurada da tek erkek var herhalde. Abi sizin civcivleri göstermediydik herhalde. Civcivler sizin mi? Ne kadar?
Tane 65 lira.
Fizan. Rahibe Fizan arkadaşlar. Maşallah. Güzel üretmişsiniz abi.
Bu da yumurta tavuğu abi.
Güzel üretmişsin. Eleştirimi yapıyorum. Kötü bakmışsın hayvana.
Fizan abi.
He, yo bunlar cin gibi olur. Bunlarda hiçbir sıkıntı yok da. Bu hayvanlara biraz daha böyle yemi dolu dolu ver. Niye biliyor musun? Bu hayvanlar kendine yoksa geciktirir. Onu da nereden söyledim? Hemen gel onu da sana söyleyeceğim. Bak kafa tüyleri beyazlamaya başlamış. Anladın mı?
5 tane.
Yaşını büyütmüş ama kendini zorluyor hayvan.
Yumurta tavuğu.
O yüzden diyorum. Birazcık daha yem verdin mi var ya bunlar o zaman istediğin paraya satarsın. Maşallah çok güzel üretmişsin yani. Hayvanların birçoğu çok iyi.
Tane 65 fizan.
Maşallah. Etlikler dedin. Bunlar ne dedin? Etlik mi dedin? Bunlar etlik mi dedin?
Ne abi?
Etlik mi dedin?
Yok şey yumurta tavuğu.
Yumurta tavuğu kaç para?
Abi 5 lira abi.
5 lira da şunlar, şu civcivlerimiz. İnşallah hepsini satarsın.
Teşekkür ederim abi, sana olasın.
Pazar olsun. Arkadaşlar bugünkü pazarımızın da kuş pazarımızın sonunda da civciv çekerek sonuna geldik. Sağlıkla kalın. Kendinize çok iyi bakın.